Bu videoda sizlere gerçekten güzel bir gelir sağlayacak iki tane platformdan bahsedeceğim ve bu platformlarla birlikte aylık beş yüz bin liralar, iki milyon liralar mümkün. Bunların kanıtlı paylaşımlarını yapmıştık ama hangi ürünler üzerinden gelir elde edilebiliyor, nasıl elde ediliyor kısmının detayına girmemiştik. Bugün o detaya gireceğiz. Yani bu ürün nasıl bir ürün? Bu yirmi iki kişilik uzman ekip tarafından oluşturulan ve üç tane dilde global olarak pazarlanabilecek ürün hangisi? Elimden geldiğince en iyi ürünleri bulmaya çalıştığımı söylemiştim. Şu ana kadar elime geçen, e, bulduğum, kendi satın aldığım, eğitimini tamamladığım en değerli iki eğitim olduğunu söyleyebilirim bu videoda. O yüzden sonuna kadar mutlaka izleyin ve bu tip videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olduysanız da bildirim zilini açarak videolardan anında haberdar olup avantaj sağlayabilirsiniz. Şimdi sizlere yani kazanç sağlayabileceğiniz güzel şeyler bulmaya çalışıyorum. Bunun için gerçekten çok büyük çaba sarf ediyorum. Çünkü hepimizin eminim ki paraya ihtiyacı var. Hani kimimizin maaşı yetmiyor, kimimiz öğrenciyiz, kimimiz işsiz kaldık şeklinde. Bir de dünya değişiyor. Dolayısıyla hani evden para kazanma gibi alternatifler de, bu tip çözümler de üretmemiz gerekiyor. Onun için ben elimden geleni yapacağım. Bunun için buradayım. Ne biliyorsam sizlere anlatacağım. Ne kullanıyorsam onları da aynı şekilde sizlere sunacağım. Aynı zamanda yalnız değilsiniz, bunu söylemek istiyorum. Topluluk bölümümüzde her türlü şeyi birbirimizle paylaştığımız ve birbirimize destek verdiğimiz bir alanımız var. Bu topluluk linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Direkt katılım sağlayabiliyorsunuz. Linke tıklayın, katılın. Orada hep birlikte sorularımızı sorarız, cevaplarımızı veririz. Aynı zamanda birçok eğitim videosu da var. Şu anda iki yüz ellinin üzerinde eğitim videosu orada da var ve bundan ücretsiz bir şekilde şu an faydalanabiliyorsunuz ve aynı zamanda linkle, aşağıdaki linkle abone olduğunuz takdirde bu abonelik sonrasında bu topluluk içerisinde ileride ücretli olarak sunacağımız her şeyden sizin linkinizle topluluğa katılan kişinin her türlü alışverişinden, her türlü harcamasından yüzde elli kazanma şansınız olacak ve bu şansınız hayat boyu devam edecek. E şimdi katıldığınız şekliyle de hayat boyu sistemi, platformu kullanmaya devam etme hakkına sahip olacaksınız. Ve bu bahsetmiş olduğum az önce iki tane çok yüksek gelir getiren pahalı yirmi iki kişinin oluşturduğu eğitim setinden bahsetmiştim. E bunlarla ilgili de işte eğitim setini nasıl satacağım, mağazamı nasıl kuracağım, ödeme sistemi nasıl oluşturacağım, ben bunu reklam çıkabilir miyim veya sosyal medya hesaplarımdan bunları nasıl tanıtabilirim, nasıl gelire dönüştürebilirim, insanları nasıl çekebilirim şeklinde hem stratejileri hem öğrenmeniz gereken teknik bilgileri de orada edinebileceksiniz. Şimdi bugün bu iki tane yüzde seksen ve yüzde yetmiş komisyon oranıyla satış yapabileceğiniz üründen bahsedeceğim. Bunların gerçek değerleri de zaten satın aldığınız fiyatla aynı ama bir de satış hakkı elde ettiğiniz için aslında daha pahalı olması lazım ama daha pahalı değil arkadaşlar. Amaçları çok kişiye satarak zaten kendileri de gelir elde ediyor ve dolayısıyla kendi ihtiyaçlarını da karşılayabiliyorlar. yüzde yirmisi yüzde otuzuyla yirmi iki kişinin karnı doyuyor arkadaşlar. Bu kadar kaliteli ürünler.
Şu ana kadar on bin kişi satın almış ve bir sene, bir buçuk sene önce piyasaya çıkmış güncel eğitimler. Bunlar sürekli güncellenerek devam ediyor ve hep yeni paneller ekleniyor, yeni modüller ekleniyor, yeni diller ekleniyor. Şu anda üç dilde ve küresel anlamda pazarlayabileceğiniz ürünler. E, aramayın sağda solda işte yirmi dolara, otuz dolara şunu satayım, bunu satayım şeklinde ve birçok işe yaramaz e-kitap da var. Onları da söyleyebilirim. P L R ürünlerinin de hani işe yarayanı, kaliteli olanını bulmak kolay bir şey değil. Hani bugün ben sizlere gerçekten işe yarayan, sadece eğitimin değeri dahi o kadar olan, yani o vereceğiniz para kadar olan bir eğitim setini alıp yüzde seksen satış lisans hakkını elde edip yüzde seksen komisyonla satma şansını elde edebileceğinizi söyleyeyim. Paneli biraz sonra bakacağız. Normalde satın almadan çok fazla detaya girmememiz lazım. Ama ben eğitimin içeriğini görmenizi istiyorum. Yani ne alacaksınız, ne öğreneceksiniz, kapsamı nedir ve neyi pazarlayacaksınız, bunu bilmeniz açısından. Ve dediğim gibi yüzde seksen satış hakkı önemli ve en önemlisi siz yüzde seksen satış hakkıyla bunu satabiliyorsunuz ama sattığınız kişi de aynı hakka sahip oluyor. Yani bu hakkı satıyorsunuz aslında. Sadece ürünü değil. Bu da önemli bir detay. Hatta en önemli detay bu diyebilirim. Çünkü e, normalde dört yüz liralık bir ürünü bile, siz beş yüz liralık bir ürünü bile eğer satış hakkını elde edip on bin lira, yirmi bin lira, belki elli yüz bin lira kazanabilecek duruma gelir, gel-, gelecek olsanız beş bin liraya falan satın almanız gerekir. Kaldı ki bu eğitim setini normal maliyetini almış oluyorsunuz. Bu eğitim setleri bu kadar oluyor. beş yüz saatlik bir eğitim setinden bahsediyoruz. İçeriğine belki on beş tane Udemy eğitimi sığdırılmış vaziyette. Bunu biraz sonra platformu açtığımız zaman göreceksiniz. Şimdi uygulamalı anlatıma geçiyoruz.
Öncelikle size ücretsiz olan kendi topluluk panelimizi göstermek istiyorum. Burada ücretsiz olması sizi aldatmasın. E, abone olduğunuzda hayat boyu ücretsiz olacak anlamına gelmiyor. Bu ücret gitgide artacak ve içeriğinde çeşitli ücretli ayrı eğitimler de olacak. Yani burası bir akademi arkadaşlar. Buraya yirmi çeşit eğitim yükleyebilirsiniz. Bakın şurada Classroom bölüm var. Burada şu an hepsine ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Birçok eğitimimiz var bakın. YouTube, Pinterest, site kurulum, site uygulamalar, reklam, advertisement, Zapier, make nokta com, N sekiz N. Yani her biri ayrı ayrı Udemy eğitim seti olabilecek şekilde onlarca bunun içeriğine yükleyebiliyorsunuz. Şu anda da iki yüz elli üzerinde video var. Hazır akış, şablon, blueprint hepsi yer alıyor. Bunun haricinde bir de topluluk bölümünden konuşabiliyorsunuz. Sorular sorabiliyorsunuz. Diğerleriyle etkileşimde bulunabiliyorsunuz. Kendi paylaşacağınız şeyler vardır. Onları paylaşabiliyorsunuz. Topluluk kuralları içerisinde istediğiniz gibi paylaşım yapabiliyorsunuz. Ve calendar bölümünden de etkinlik paylaşıyoruz. O etkinlikleri takip etme şansınız var. Size hazır otomatik mailler de gidiyor. Çok güzel bir sistem. O yüzden buraya ücretsizken katılın. Hatta arkadaşlarınızla kendi linkinizle davet edin. En az üç kişiyle başlayın buna. Onlar da ücretsiz bir şekilde dahil olsun ama ileride buradan yapılan topluluk içi alışverişlerde, yani çünkü buraya sürekli bir şeyler ekleyeceğiz. Buranın değeri sürekli artacak ve dolayısıyla değeri arttıktan sonra buranın ücreti de artacak ve burada ücretli şeyler de satacağız. İnsanlar hani parayla aldığımız şeyleri de buraya koyacağız ki onları insanlar da alabilsinler diye. Hepsi elinin altında olsun diye. Onları aldıklarında da siz yüzde elli kazanç elde etmiş olacaksınız. Sizin linkinizle gelen kişiler üzerinden paylaştığınız kişiler de aynı yüzde elli hakkına sahip olacak. Şimdi bu bizim kendi topluluğumuzdu.
Az önce bahsettiğim yüzde seksen ve yüzde yetmiş komisyon elde edeceğiniz böyle pahalı olan yirmi iki kişinin oluşturduğu üç dildeki global olarak pazarlayabileceğiniz ürünler başka. Onları nasıl satacağınızla ilgili de burada destek alabilir. Topluluk halinde birlikte hareket edebiliriz. Buraya ekledik. Bunun linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Tıklayın, hemen katılın. Adınızı, soyadınızı, mail adresinizi falan girerek çok rahatlıkla katılabiliyorsunuz. Benim onaylamam yetiyor şu anda. Gelelim az önce bahsetmiş olduğum Online Wealth Academy'ye, yani O W A'ya. Bu O W A şu anda bahsetmiş olduğum gibi üç dilde. Burada da bunu görebiliyorsunuz. Karışık halde soru cevap paylaşılmış. Şurada mesela Türkçeyi seçtiğimizde sadece Türkçe sorulan sorular geliyor. İşte ilk satışımı yaptım, satışımla araba aldım, işte sorun yaşadım. Hepsi burada var. Yardımcı oluyorlar. Classroom bölümü var bakın. Şimdi Classroom bölümünde ne var? Birazcık görün hani konu içeriğini diye paylaşıyorum. Burada Almanca eğitimler var bakın. Bunu hızlı geçiyorum. Almanca eğitimler. Dolayısıyla bir Alman'a satabilirsiniz bunu. Ya da Almanya'da yaşayan bir tanıdığınız varsa ona satıp onun daha kolay satıp kazanç elde etmesini sağlayabilirsiniz. Devam ediyorum. Türkçe kısmına geldik. Türkçe'de elli tane modül var. elli tane ayrı konu. Oryantasyon konuya giriyor. Buradan başlıyor. Anlatıyor burada. Sonra hoş geldiniz diyor. Sonra motive ediyor. Motivasyonla alakalı. Yani ne elde edebiliriz, ne yapabiliriz, işte kazanç örnekleri nelerdir gibi şeyler var. Ondan sonra artık konuya giriyor dördüncü modülden itibaren. kırk altı modül boyunca da teknik olarak anlatıyor birçok şeyi. Burada dijital gelenek, gelecek, işte başarılı markalaşma nasıl olur? Ondan sonra affiliate marketing'den bahsetmiş. Konu içeriği bizimkine çok benziyor. O yüzden de zaten hani böyle bir eğitimi ben de kendim alıp yaptım. E, P L R ürünleri var burada, e-mail pazarlama var, yüzsüz pazarlama, onun haricinde U G C yöntemi. Bunu çok şaşıracaksınız ne olduğunu mesela. Bunların hepsini burada anlatıyor. Onun haricinde sosyal medyalardan bahsediyor. Instagram, işte kamera karşısı, TikTok, Pinterest, satı-, satış stratejileri, Canva, ChatGPT, ManyChat, Facebook, CapCut, e, Network Marketing, onun haricinde mentörlük böyle gidiyor. Çeşit çeşit meta reklamları nasıl yapılır mesela ya da işte affiliate linkleri Facebook Express modülü kullanılarak nasıl geliri büyütebiliriz şeklinde. Bunun uygulamalı teknik gösterimleri de var. Aynı zamanda İngilizcesi de var bunların hepsinin. Ve dördüncü bir dil de eklemişler bu arada. altı yedi o şekilde gidiyor. Bunu söyleyeyim. Bunun haricinde bir de canlı yayınları var Online Wealth Akademi'de. Artı yüzde yetmiş gelir elde edeceğinizde şurada O W A X A I var. Burada da yapay zeka ile ilgili kısımlar yer alıyor. Yapay, yapay zeka ile ben, e, bu panele gir-, girdiğime göre zaten satın alanlar girebiliyor sadece. Bu birkaç gün oldu daha. Çok yeni bir eğitim. Bunu da hemen satın almanızı tavsiye ediyorum. Yeniyken alın özellikle. Yani iki sene sonra, üç sene sonra değil de yeniyken alın. E, dolayısıyla herkes sizden, e, satın alsın. altı yüz dokuz kişi şu anda henüz satın almış hızlı bir şekilde. Ve buradan da yüzde yetmiş satış hakkı elde ediyorsunuz. iki yüz doksan yedi euro, e, değerinde. E, kendi değeri de bu kadar şu anda. on beş tane modül var içeriğinde. on sekiz Pardon, on sekiz tane modül var. on beşte on sekize çıkmış. Sürekli güncelliyorlar. O W A A I X Affiliate. Affiliate'i mesela yapay zeka eklentisi nasıl yaparsınız? Kickstart, eylem planınız nasıl olmalı? Kendi satış sayfanızı nasıl kurarsınız? Bunları anlatmışlar. Bunun haricinde kendi avatar ikizinizi oluşturuyorsunuz. Level bir, level iki. İki parçada anlatmış. Önce oluşturuyorsunuz, sonra eğitiyorsunuz şeklinde. Ondan sonra onunla video oluşturuyorsunuz. Ve sizin için çalışan bir avatarınız oluyor. Kendi ikizinizi de yapabiliyorsunuz bakın burada olduğu gibi. Normal size benzemeyen, kendi istediğiniz, kendi tasarladığınız şekilde metinler kullanarak avatarınızı da oluşturabilirsiniz. Hatta bunlar için böyle çok uzun promptlar bile var. İngilizcesi, Türkçesi, onları da sizlerle paylaşmışlar. İşinizi çok kolaylaştırıyorlar ve net bir şekilde adım adım sizlere nasıl ne yapacağınızı gösteriyorlar. Ben bunları izledim, uyguladım. Kendi avatarımı da oluşturdum. Hatta kendi avatarımla videolarım da var, öyle söyleyeyim. A I Avatar dudak senkronizasyonu, satış planınız. Bunları da aynı şekilde ikinci O W A X A I'dan edinebilirsiniz. Bu modüllerin de yirmi otuz gidecektir. O zaman fiyatı da artacaktır. Ama siz bundan etkilenmeyeceksiniz. Bir kere alıyorsunuz ama satarken güncellenmiş ürünü satıyorsunuz. Böyle bir artı da var. Bunu da değerlendirin. İkisini de linkini açıklama bölümüne bırakıyorum ve hemen girelim. Şimdi bu linkleri aldınız, ödemenizi yaptınız. Bu platformlara girebilir hale geldiniz. Şimdi o zaman sizin otomatik linkiniz oluşuyor. Otomatik linkiniz oluştuğunda bu linki alıp nerede paylaşacaksınız? Ödemelerinizi nereden alacaksınız? Onu göstereceğim. Onun için Digistore'a gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle Digistore'un ana paneline gidelim. Digistore'a girdiğinizde bu şekilde bir panel karşılar sizi. Burada Affiliate'e tıklayacaksınız. Affiliate'e tıkladığınız zaman şöyle Digistore'a giriyorum arkadaşlar. Digistore'dan yapacaksınız satışınızı. Linkinizi de burada oluşturuyorsunuz. Daha doğrusu linkiniz oluşturuldu. Siz sadece buradan linkinizi temin edeceksiniz. E, Digistore'da hesabınızı oluşturdunuz. Daha sonrasında zaten ödeme yaparken de Digistore'da hesap oluşturmanızı isteyebilir. Şurada Vendor ve Affiliate var. Vendor sizin satıcı olduğunuz kısım. Burada kendi ürününüzü oluşturabilirsiniz. Biz Affiliate kısmı ile ilgileniyoruz. Aldığımız ürünü yüzde seksen komisyonla satacağız. Bu Affiliate demek. Dolayısıyla Affiliate seçtim. Account'a geldim. Affiliate Partnership dedim. Burada iki tane bakın az önce bahsetmiş olduğum ürünleri gördüm. İlk göstermiş olduğum Online Wealth Academy. Bu beş yüz saatlik olan eğitim. üç tane dilde yüzde seksen komisyonla kazanç elde edeceğiniz. Buraya tıkladığım zaman detaylara bakabilirim. Bu da ikincisi X A I. Yani yapay zeka ikizinizi oluşturabileceğiniz ve yapay zeka eklentileriyle pazarlama yapabileceğiniz bir eğitim seti ve gelişmeye devam ediyor. Çok yeni. Bunu da burada Almanca yazıyor ama Türkçesi ve İngilizcesi de var arkadaşlar. Burada Türkçe seçemedikleri için bu şekilde Almanca seçmek zorunda kalmışlar. Ama az önce gösterdiğim size Türkçe eğitimler de var. Farklı modüller de var. Approved ikisi de onaylanmış. Sizin de böyle gözükecek ve şuraya mesela tıklayalım. Buraya tıkladığım zaman bakın adım soyadım gözüküyor. Affiliate. İşte Vendor Filiz Miftari. Ben e, oluşturan arkadaştan aldım. Product Name, Online Wealth Academy I D'si var. Bizim için önemli olan kısım bunları zaten onlar ayarlıyorlar. Burada sizin promosyon linkiniz yer alıyor. Bunu paylaşıyorsunuz. Bundan satın alan arkadaşlarınız yüzde seksen komisyon kazanacaklar. Siz de yüzde seksen komisyon kazanarak satışınızı yine buradan elde edeceksiniz. Buna tıkladığınızda bakın Copy to clipboard kopyalanmış oluyor. Bunu paylaşacaksınız. Kendi sitenize yerleştirebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. WhatsApp'tan, Telegram'dan, her yerden. Ve bizim göstereceğimiz yöntemlerde mağazalarınızı oluşturup orada da paylaşabilirsiniz. Şimdi bu linkinizi aldık. Buradan ödemenizi nasıl alacaksınız? Linkinizi paylaştınız. Birileri satın aldı. İşte on beş bin liralık üründü. on iki bin lirayı kazandınız. O on iki bin lirayı nasıl çekeceksiniz? Şurada account bölüm var bakın. Payout account. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyorsunuz. Burada sizin işte current password. Bu girişteki şifrenizi girerek buradaki bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Mesela ödeme alacağınız zaman aralığı ayın yedisinde istiyorum diyebilirsiniz. yedisi ile yirmi birinde istiyorum diyebilirsiniz. Veya her hafta ödeme almak istiyorum da diyebilirsiniz. Bunu istediğiniz gibi seçiyorsunuz ve alt limit belirliyorsunuz. elli dolar. elli doların üzerine çıktığı zaman ben ödememi alayım. Bunu buradan seçtiniz. Daha sonrasında da for sales in currencies, yani hepsi için dolar olarak benim hesaba yatsın diyebilirsiniz. Arkasından burada mail adresiniz var. Size maille bildirim geliyor. Onun haricinde I B A N buraya giriyorsunuz. Ödeme alacağınız I B A N'ı ve burada Swift var. Ben mesela Ziraat Bankası kullandığım için onun Swift kodunu girdim buraya. Onu da internetten bulabilirsiniz hangi banka olursa olsun. Aşağıda adres bilgileriniz yer alıyor. Ben şimdi oraya inmiyorum. Aşağıda adres bilgilerinizi giriyorsunuz ki sizin için fatura kesiliyor. Fatura da adresinize kesiliyor. Bireysel olarak faturanız kesilebiliyor. Onu belirtelim. Şimdi şurada belirtmek istediğim bir şey daha var. Yani bu önemli. Vergi konusu önemli. Buradan gelir elde ettiniz mesela. Bunun belli bir kısmının stopaj olarak ödenmesi lazım. Sosyal medya geliri. Bunun için sosyal medya istisnası belgesi almanız gerekiyor. Sosyal medya içerik üreticiliği. Bunun hesabını açmanız gerekiyor. Bunun hesabını açtıktan sonra da o banka bir banka hesabınıza tanımlanıyor bu. O tanımlanan banka hesabına yatan paradan yüzde on beş kesiliyor arkadaşlar. O yüzde on beş kesilen banka hesabınızı buraya tanımlarsanız burada yatan paranın yüzde on beşi kesilir. Siz de verginizi ödemiş olursunuz. Sosyal medyada paylaşım yaparak elde ettiğiniz bu geliri tertemiz kullanabilirsiniz. Onu belirttik. O adresinizi vereceksiniz. Biz de o şekilde yaptık. Şirket kurulumdur, şudur budur. Bunlarla ilgili de yine sorularınız varsa her türlü desteği dediğim gibi mentörlük anlamında kendi topluluğumuzda veriyoruz. İlk göstermiş olduğum Digital Earning Akademi bizim kendi topluluğumuz, yani Dijital Kazanç Akademisi. Yani bu tip sorularınız olur, süreçle ilgili olur, şunu yapamadım, bunu yapamadım. Her türlü desteği veriyoruz. Mentörlük desteği. Bizim kendi e, önce topluluğumuza katılıp daha sonrasında bu satın alım işlemini yapıp ardından da Digistore'da hesabınızı oluşturarak linkinizi nasıl temin edeceğinizi gösterdik. Buradaki account bölümünde payout account bölümünden de ödeme nasıl alacağınızla ilgili kısmı dolduruyorsunuz. Bütün ayarlarınızı yaptınız, I B A N'ınızı girdiniz. Artık kazançlarınız belirttiğiniz aylarda elli doları aştıktan sonra hesabınıza yatıyor ve bunu kal-, kalıcı hale getiriyorsunuz. Ve sizlere bir stratejiden bahsetmiştim. iki ay boyunca işte Gumroad'da, Shopier'de mağazalarınızı oluşturabilirsiniz. E, Digistore zaten oluşturmuş oluyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınızı sayfa açacaksanız eğer profesyonel bir şekilde dijital ürün satabilecek vaziyette Onları da oluşturabilirsiniz. Bütün her yere bu ürünün bannerlarını, afişlerini, tasarımlarını yerleştirirsiniz, linklerini yerleştirirsiniz. Her şey hazır. Artı eğitimleri yaptınız, öğrendiniz. Öğrendikten sonra neyi pazarlayacaksınız, neyi satacaksınız onu biliyorsunuz ve zaten bu öğrendikleriniz sizin bu anlamda da işinizi kolaylaştıracak şeyler. Ondan sonra zaten iki, ikinci ayın sonunda artık satış yapmaya başlayabiliyorsunuz. dört aylık süreçte de kitleniz oturuyor, trafiğiniz oturuyor, yönteminiz oturuyor, stratejiniz oturuyor, her şey. Yurt dışına satış yapabilirsiniz. Reklam yapmayı öğrenebilirsiniz. Bunların zaten hepsini öğretiyoruz, yardımcı da oluyoruz. altıncı aydan sonra da artık uçuşa geçiyorsunuz. Bu bahsettiğimiz stratejiyi bu ürünlerle çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerim güzel gelirler elde edersiniz. Kendinize dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.